Ya ben de bir an şaşırdım abi, ne yaptığını da anlayamadım.
bir nokta yedi yüz elli beş watt kilometre saat.
Evet, şunu zaten hazırlamıştık arkadaşlar.
Çok iyiymiş ya.
Fethi abi başlıyor muyuz? Evet arkadaşlar, yine çok enteresan bir videoyla karşınızdayım. Bakın şurada görmüş olduğunuz Tesla birazdan benim Tesla'mı çekerek yolda şarj edecek arkadaşlar. Biz hava çok sıcak olduğu için hazırlıkları burada yapmak istedik. Fethi abi Tesla'nın bana kazandırdığı ender insanlardan bir tanesi. Sağ olsun çeki demirini halletti. Şu anda da Fethi abi ne yapıyorsun?
Çeki demiri işine bakıyorum.
Evet, buna bakıyorsun. Bu belki çekmeyebilir mi diye düşünüyorum şu an ama sağlam da olabilir. beş bin laps diyor. iki buçuk ton diyor aşağı yukarı. E yeter. Çeki demirini buraya taktık arkadaşlar. Buraya da ben kendi hazırlığımı yaptım. Ve sonrasında yola çıkıyor olacağız. on kilometre civarında giderek ya da bilmiyorum bunu yani yirmi dakika da gidebiliriz ya da yarım saatte gidebiliriz. Tam emin değilim. Kullanıp nasıl bir şarj aldığımızı görmek istiyoruz arkadaşlar. Minimum bir süratte minik minik gideceğiz ve arabamızı şarj edeceğiz. Bakalım nasıl sonuçlar çıkacak ortaya. Arkadaşlar bunu açarken şöyle buraya bastırıyoruz. Bu arkası çıkıyor zaten. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Frank'ın içinden şu zımbırtımızı çıkartıyoruz. Çeki demirimiz de hazır. Her şey hazır. Evet arkadaşlar, Zekeriya Köy'den çıktık. Şimdi havaalanı yoluna doğru döneceğiz ve orada gişeleri geçtikten sonra hemen işleme başlayacağız. Bakalım nasıl sonuçlar alacağız. Fethi abi başlıyor muyuz?
Ee, evet ben de sıfırlayayım bir dakika.
Tamam. Triplerimizi sıfırladık. Sen çok fazla tüketeceksin. Ben de tamamen dolduracağım arabamı. Evet. Şunu zaten hazırlamıştık arkadaşlar. Evet abi, aynen şöyle yapıyoruz. Bunu buradan geçiriyoruz. Bunu buradan dışarıya alıyoruz. Bunu da buradan kilitledik mi olay biter abi. Tamamdır. Gidelim mi?
Evet.
Bahsetmek istediğin bir şey var mı?
Yok abi, hayırlısı olsun. Umarım bu umarım e, umarım sonuç iyi olur.
Gazlıyorlar. Motorcular gazlıyor.
E,
Ya şöyle dönelim, ters ışık olmasın.
evet.
Çok keyifli bir sonuç alacağımızı düşünüyorum.
Ben de umarım e, sonuç e, olumlu olur ve birçok Tesla sürücüsüne de ilham olur bu. Çünkü yolda kalmak çok büyük e, bir e, sıkıntı. Bu sıkıntıyı e, bu şekilde çözüyor olmak e, bence büyük bir avantaj. Bunu denemiş olacağız şimdi.
Bakalım nasıl olacak.
Volkan, ben e, yavaş yavaş çıkacağım da sen ivme verecek misin arabaya?
Abi evet ama bir saniye. Ee, benden komut beklersen çok sevinirim abi, bir saniye.
Anlaşıldı, bekliyorum.
Fethi abi başla bakayım abi ya.
Sen devam et abi, ben ayarlatacağım şimdi tamamen. Sana bırakacağım sonra. Şu an sendeyim abi.
Anlaşıldı. Anlaşıldı.
Tamamen sendeyim abi. Anlaşıldı. Öndeki arabayı geçiyorum.
Kırmızı arabadan önce çıkarsan sevinirim abi. Çık abi, çık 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 çık.
Anlaşıldı, öndeki arabayı geçiyorum.
Çık abi, çık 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 çık, sorun yok. Tamam, müthiş. Müthiş. Çok sürate işimiz yok. Şu an şu anda zaten inanılmaz derecede save ediyoruz abi. Daha yükseğine hiç gerek yok.
Ben dikkatli bir şekilde arkandayım.
Sabitleme yapayım mı yoksa bende mi olsun kontrol?
Abi bence otopilot bile yap derim.
Anlaşıldı.
Yaptığında bana bilgi verirsen sevinirim.
Şu anda otopilottayım.
Tamam, herhangi bir arıza kodu, herhangi bir sıkıntı, hiçbir şey yok. Doğru muyum?
Bir sorun yok.
Ee, otopilotta değilsin, yoldan çıkıyorsun abi.
Otopilot, sadece adaptif hız kontrolündeyim ben.
Otopilota geçsen abi, tam ortasında gidelim, mis gibi olsun.
Anlaşıldı.
Arkadaşlar yolculuğun yani birinci dakikası değil ama bir kilowatt aldık şu ana kadar. yüzde otuz üç ile başladık, yüzde otuz dörde geldik.
Yüzde biri şarj ettik abi. Yüzde biri şarj ettik. Ve bin yedi yüz yirmi üç T şey e, tüketim.
Biraz hız vereyim mi? altmışa çıkayım mesela.
Abi deneyebiliriz. Yüzde otuz üçtü biliyorsun. Yüzde otuz beşe çıktık şu anda.
Ben seni korumaya aldım. Devam et.
Abi yüzde üç şarj ettik şu ana kadar. Toplam kaç dakika oldu bilmiyorum.
Çok iyiymiş ya. Ben yüzde altmış dokuzdayım şu anda.
Senin tüketim değerlerin nasıl abi?
Şu anda üç kilometre oldu.
Sağa geçelim istiyorsan.
Sağa geçiyorum.
Geç abi, ben dikkatteyim. Evet abi.
üç kilometrede, e, bir nokta yedi yüz elli beş watt kilometre saat.
bir nokta yedi yüz elli beş watt derken?
Benim tüketimim yüz doksan, bu bin yedi yüz yirmi beşteyim şu anda.
Abi şu anda yüzde beşi geçtik. Daha beş dakika oldu. <laughs>
İyiymiş ya.
Evet, bu, bu çok iyi olacak abi. O da yerinden de döneriz. Hiçbir sıkıntı yok. Ee, şu anda videoyu izleyen arkadaşlara da söylüyorum. Sana da söylüyorum abi. Bunu yapmak, yani tabii ki çok dikkatli olmanız gerekiyor ama gerçekten çok büyük bir zorluk yaşamadık. Çok ekstrem bir ip kullanmıyoruz. Bizi şu an zorlayan, sıkıntıya düşüren hiçbir şey olmadı. altıncı dakikadayız ve yüzde altı şarj etmiş durumdayız.
Bu esnada hızla şarj kaybediyorum Volkan.
Şarj kaybın nasıl abi? Çok mu ciddi?
Yüzde yetmişlerdeydim. Şu anda yüzde altmış dörde düştü.
E, evet tabii. Yani aslında ben burada senden şarj almış oluyorum. Direkt senin bataryandaki şarjı alıp kendime aslında entegre etmiş oluyor gibi bir durum var. Şu anda ben yüzde yedideyim. Sen yüzde yetmişle mi çıkmıştın abi? altı kaybetmişsin. Ben yedi kazanmışım şu anda.
yüzde yetmişin biraz üstündeydi. yüzde yetmiş üç falandı. Tam on e, birim kaybettim şu anda.
O zaman şöyle, senin on birim kaybettiğin yerde biz toplamda ben şu anda üç, yedi, evet yüzde yedi kazanmış oluyorum abi. Evet, altı kilometre yedi dakika yüzde sekiz şarj ettim, yüzde dokuz olmak üzere. Abi şu anda yüzde on bir nokta bir şarj ettiğimi gösteriyor. Çok iyi bir değer değil mi bu ya?
Gerçekten çok iyi bir değer. E, ben de yüzde elli dokuza düştüm bu arada.
Şimdi tabii bunu biz araçlarımızı gerçekten şarj etmek için yapmayacağız. Bunu çok ekstrem durumlarda ne yaşıyoruzu göstermek için yapıyoruz. Dolayısıyla da bir arkadaşımızdan ya da bir Tesla kullanıcısından hiç tanımıyor olsak bile eşimizden, dostumuzdan rica ettiğimizde arkadaşımız yanımıza gelip bir on beş dakikasını, yirmi dakikasını bize harcadığında biz yüzde on beş, yüzde yirmi şarj etmiş olacağız. Şu anda ben net olarak yüzde on şarj ettim abi. Net olarak.
Çok iyi bir durum bu. Çünkü yüzde on şarj demektir ki sen, e, buradan, e, geldiğimizin daha ilerisinde bir noktaya kadar dönüp gidebilirsin anlamına geliyor.
Evet, bu arada bunu yaparken trafiği sekteye uğratacağımız hiçbir durum olmuyor. Bize bütün kayıt açıktı. Bir tane korna çalınmadı. Çok güzel bir şekilde yolumuza ilerliyoruz. Kimseye sekteye uğratmadığımız gibi, bir güvenlik sorunu yaşatmadığımız gibi zaten güvenlik sınırlarının da içindeyiz abi. elli yedi kilometre ile devam ediyoruz. Bunu tabii insanlar denemesin, denemesinler diye biz çekiyoruz zaten. Bununla ilgili sorun yok. Olabildiğini bilsinler. Bunu istiyoruz. Ee, ve sonrasında da eğer yapmak zorunda kalırlarsa, abi çok sağa gittin. Çok güzel bir şekilde e, bunun olabileceğini bilsinler. Gerisi çok önemli değil bizim için.
Haklısın. E, neticede güvenliği elden bırakmamak gerekiyor.
Kesinlikle abi, güvenlik birinci önceliğimiz. Yolda kaldığımızı düşünüyoruz. Bir arkadaşımızdan rica ediyoruz. Yanımızda sadece bir ip bulundurmak yeterli. Arada sende çeki demiri var ya abi.
Evet, çeki demiri var ama çeki demiri olmasa bile e, sendeki gibi e, çeki e, demiri yerine geçecek e, vidalı şey de e, bu arabalarda e, çekmeye yarayan bir alet. E, o da olabilir zaten. Arka tarafta da onun gireceği yer var bildiğim kadarıyla.
Aynen bundan bahsediyordum abi. Bunu e, anlatacaktım. Sen müthiş bir şekilde özetledin. Şu anda çeki demiri arabanın tam ortasında. Ama e, sağdaki kırmızı reflektörün sana o çarptıkları yerin hemen altında bunun takılacağı yer var. Yani arkadaşlar çeki demirli bir Tesla'ya ihtiyacınız yok. Çeki demirli bir arabaya ihtiyacınız yok. Belki bir kamyondan, bir offroad arabasından rica ettiğinizde beni bir on dakika sadece çeker misiniz dediğinizde alacağınız enerji ortada, çok ciddi bir kazanım oluyor arkadaşlar. Şu anda ben yüzde on dört civarında arabamı şarj ettim. Zaten yüzde sıfırdan yüzde on dörde geldiğinizde istediğiniz her yere gidersiniz. Yani o kadar uzakta bir istasyonun olacağı yer e, belki doğu illerinde, güney kısımlarda belki olabilir, e, e, tatil bölgelerinde belki olabilir, bilemiyorum. Ama yüzde on beş ile gerçekten ülkenin birçok yerinde şarj mutlaka bulabilirsiniz arkadaşlar. Abi çok keyifli ve istediğin zaman bitirebiliriz. Yani ben şu anda yüzde otuz üç ile çıktım. yüzde elli olmak üzereyim. Sende nasıl durumlar?
Ben de yüzde elliye geldim. Seninle eşit durumdayız.
Evet, birazdan eşit olacağız. Yani ben e, yüzde kırk sekiz oldum şu anda canlı canlı. Şöyle yapalım. yüzde kırk sekiz oldum. on üç dakikada abi. Yani yüzde on beşin üzerinde bir şarjı henüz on beş dakika olmadan aldım ben zaten.
Ben de bu sonuca inanamadım. Ee,
E, enteresan, bunun e, yani zararlı bir durum olduğunu da düşünmüyorum. E, Tesla yetkililerine sorsak bilmiyorum ne der acaba ama
Abi şu anda yaşadığımızla ilgili Tesla ile ilgili bazı arkadaşlarla konuştum. Ee, Tesla servisten bazı arkadaşlarla da e, istişare yaptım. Şu anda bizim yaptığımız aslında yokuş aşağı iniyormuş gibi bir bakıma arabayı kandırmak oluyor ve bunun hiçbir şekilde e, arabaya hiçbir zararı olduğunu asla düşünmüyorum. Çünkü arabanın bütün otokontrolü şu anda çalışıyor. Arabanın eğer ki bir yerinde fazla ısınma varsa o zaten e, soğutabilecek durumda. Arabamız drive modda e, bir şekilde gidiyor. Yani yokuş aşağı gider gibi gidiyor. Bununla ilgili bence güvenlikle alakalı bir sıkıntı yaşanmadıktan sonra e, kendi dikkatinizi, kendi güvenliğinizi düzgün bir şekilde aldıktan sonra daha fazlasını zaten e, düşünmeye gerek yok. Ben şu anda yüzde on yedi şarj aldım. E, daha on beş dakika olmuş abi, on beş dakika. Abi istediğin müsait bir yerde çekelim. E, hatta bu inşaatın hemen sağına doğru çekelim ki abi arkadan gelenlerin hepsi de e, ayık olmuş olsun. E, görmüş olsun. İster misin böyle sağa doğru çekelim? Yavaş yavaş. Çekelim. Evet, çok fren yapma abi. Çok fren yapma. Çok fren yapma. Evet, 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 evet. Çok güzel.
Duralım diyorsun yani, değil mi?
Şu an duralım abi. Evet, evet. Şu an duralım. Biraz daha sağa yanaş abi. Sen dur, ben de kontrol, merak etme. Sen biraz yavaşla. Yavaşla, yavaşla. Sen yavaşla bayağı bir. Tamam, okeydir. Abi, abi müthiş oldu ya. Gerçekten çok müthiş oldu. Gelsene benim arabaya abi. Abi on altı dakika şu anda seyahat başladığından beri otuz saniyedir duruyoruz. yüzde otuz üç ile başladık.
Müthiş.
Abi böyle bir şey yok ya. Yani yüzde yirmi, yüzde on sekiz almışız. yüzde on dokuz almışız. on altı dakikada daha ne olabilir ki? Hadi gel senin arabaya gidelim, bir de oraya bakalım oradaki durum nasıl. Cayır cayır soğuyorum diyor. Ben de soğutma açıktı ama şimdi kapatmış hemen. Hiçbir ekstrem durum yok bence. Evet, şimdi buraya geldik arkadaşlar.
Şimdi e, verilere bakalım istersen.
Abinin arabadayız.
E, yolculuk on dört kilometre. E, tabii ki e, tüketim çok fazla bende. Yani bin beş yüz seksen üç kilometre bölü e, watt.
Oo.
E,
Şuradan şöyle yapalım. Direkt trip'e girelim abi. Yol bilgisayarına girelim. Evet. yirmi üç kilowatt. Ciddi değer.
evet.
Sana büyük borçlandım. <laughs> Tam yetmiş üçte miydin abi sen?
Evet, yetmiş üç falandı.
yüzde otuz gitti senden.
Evet.
Aslında o zaman niye böyle gösteriyor burası? Yüzde ha evet yirmi iki kilowatt yüzde otuz yapar zaten.
Tabii.
Doğru. yüzde otuz senden gitti. Bunun yüzde yirmiye yakını bana geldi abi.
Evet. İşte yani şöyle.
Aa bir dakika, yüzde kırk üç için tahmini bu şekilde gidersen elli dokuz kilometre gidersin diyor. Yüzde kırk üç için.
Hmm, evet, bu şekilde gidersem.
Vay vay evet.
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 Anlık menzile bakalım. yirmi iki kilometre menzilimiz var diyor. Ve son on kilometreye bakmamız gerekiyor bizim. Çünkü en son geldiğimiz on kilometreydi.
Evet.
Zaten bu oldukça en, en üstte. Şu anda en üstteyiz yani.
Evet. Zaten ciddi bir ortalama abi.
yirmi bir, evet. Sende de bunun kazanımı olarak göreceğiz şimdi.
Bakalım.
Evet.
Bir de benim oraya bakalım. Evet abi, bizde nasıl durum? Şuradan trip'e geldik.
Şuna bakalım, pardon.
Evet, ben de direkt yukarı kazanım. yüzde yirmi bir nokta sekiz kazanmışsın diyor.
Hmm. Evet.
Arada çünkü kendi kullandığı da herhalde bir şekilde var. yüzde on sekiz nokta dört diyor, driving olarak kazanmışsın diyor. yüzde on sekiz nokta dört.
Hmm, evet. Evet.
Çok ciddi rakam.
Burada da şeye bakalım biz bu son e, drive'da. Drive'dayız zaten. Drive'daki e, enerji park station.
Evet, bu hiç kullan, yani hiç şey yakmamış.
Evet. Kazandığını gösteriyor. Evet. dokuz yüz doksan dokuz kilometre gidebilirsin diyor.
Evet, böyle dokuz yüz doksan dokuz kilometre gidebilirmişiz yani.
<laughs>
Çok çok iyi.
Hatta dokuz yüz doksan dokuz. Evet, son on kilometreye bakalım. Tamamen şey yirmi beşe bakarsak zaten sende de bunun tam tersi.
Evet. Evet, evet. Sende ne varsa bende de tam tersi var abi.
Gördüğün gibi. Evet.
Şimdi şuradan bir dakika şöyle yapalım. Şuradan tekrar trip'e girelim.
Evet.
Evet, ben de e, on dört kilowatt almışım senden.
Evet. on dört kilometre.
Sen kaç? yirmi iki kilowatt vermiştin. altı kilowattı yola gitmiş.
Evet. Hmm.
Senden net olarak on dört kilowatt almışım. E, bu da kilometrede bir kilowatt şeklinde şarj etmişiz abi.
Hmm. Evet.
Kilometrede bir kilowatt. Çok iyi ya.
Çok iyi.
Yani bir arkadaşımız gerçekten bize gelmiş olsa abi, e, bizi şarj etmek istese, e, bu şekilde bir olay yapsak, e, sadece on dakika yanımızda olması bize yetecek.
Evet, bize büyük bir fayda.
Yani on beş dakika diyelim hadi.
Ee, en azından
E, on beş dakikalık bir sürüşle gerçekten birbirimizi çok rahatlıkla kurtarabileceğiz.
tabii tabii.
Mesela atıyorum Hyundai'nin bir modeli var, Ioniq altı.
Hı.
Ioniq altıda prize taksak, arkadaşımız gelse, üç kilowattla şarj ediyor olsak, saatte üç kilowattla şarj ediyor olsak ne kadar sürer abi yüzde on altıyı almak? Dünya kadar sürer.
Yani ben şöyle
Ama onun yerine Ioniq altı yanınıza gelip arabayı e, bağlayıp sizi çekmiş olsa e, on beş dakikada zaten yani on beş, on beş kilowatt şarj alacaksınız.
Hmm.
Çok enteresan bilgi oldu. Çok verimli bilgi oldu abi. Ben çok keyifliyim şu an bu videoyu çektiğimiz için. Ve sana da çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Bunu e, birlikte deneyimlemek gerçekten çok keyifliydi abi.
Büyük bir zevk. <laughs> Büyük bir zevk. Buna şahit olmak benim için de ilginç oldu.
E, çok Evet ya, çok keyifli.
Bir e,
Bak şimdi artık bu aparatları söküyoruz ve işimize, gücümüze, yolumuza bakmaya devam edeceğiz. Çok da güzel bir şekilde oldu aslında her şey.
bunu ben o zaman arabada tutayım.
Abi aynen öyle.
Belli ki. <laughs>
Aynen öyle, arabada tutalım ve gerçekten de herkesin de yanında olsun. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Yani Hani gülüyoruz, espri yapıyoruz ama e, cidden böyle bir şeye de ihtiyacımız an gelir olur yani. Ha çıkarttın, okey. Tamam, mis gibi. Bunu da böyle.
Diğerini de bak şey
Ne abi? Evet evet aynen.
diğer yerde böyle.
Bu da burada arkadaşlar. Eğer ki e, çeki demiri olan bir arkadaşınız yoksa direkt bununla aynen o kadar.
Evet, şöyle basıyoruz.
Ah, bunda yok.
Sistemi değişti abi benimkinin çünkü.
Aa, bende var.
Ha, çünkü benim bu şey değişti.
Aa evet arkadaşlar, çeki demiri olduğu için tamam okey.
Bu takla.
Çeki demiri olduğu için Fethi abinin sistem değişti ve e, bundan yok.
Oraya tut.
Çünkü çeki demiri var onda. Ama çeki demiri olmayan arabalarda bu sistem var. Arkadakini buraya takıyorsunuz, iş bitiyor arkadaşlar öndekini. Hiçbir sıkıntı yok. Her şey e, keyifli bir şekilde yolumuza gidebiliyoruz arkadaşlar. Güzel. Çok güzel. Güzel veri oldu bu. İyi ki baktık arkaya. Onu çıkaracak mıyız?
Çeki demirini mi?
Ha?
Çıkartayım yani çünkü kullanmıyoruz ya bunu.
Tamam. Olay bitti. Evet, ben de bunu çıkartayım. Yerine takalım. Çok güzel. Peki benim senden aldığım bu enerjiyi nasıl yapacağız abi? <laughs>
Şimdi sen beni çekeceksin. <laughs>
Şimdi de şimdi de ben seni çekeceğim. Öyle olmasın da abi. Biz güzel bir yemek yiyelim. Değil mi? Arabanın enerji kaybını sana <laughs> yükleyelim. Olayımız bitti abi.
Peki yemek için ee...
Benim sana ya pide yemek istersen pideli maslağa gidelim.
Neyse.
Tamam mı? Ya da şeye, Bayramoğlu'na döner yemeye gidelim. Hangisini istiyorsan.
Vallahi buralarda çözelim. Güven Bey dönere de razıyım ben.
Nerede o?
Bu madende.
Tamam, bilmiyorum ben orayı.
Sema, ha, orada da güzel bir dönercimiz var.
Tamam abi, sıkıntı yok. Nereye istiyorsan. Arkadaşlar biz böyle yemek muhabbeti yaparken videoyu sonlandırdık ve e, sonrasında bambaşka Kemerburgaz'da çok güzel bir lokantaya gittik. Yemeğimizi yedik. Borcumuzu ödedik. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ben kendim sadece çekme fikri aklıma geldiğinde bile heyecanlandığım bir video oldu bu açıkçası. Biz şu anda gerçekten e, yolda kalırsak birilerinden rica ederek Hayatımıza devam edebileceğiz. Çok büyük endişelere girmeye gerek yok. Tırcı, kamyoncu abilerimiz mutlaka, arkadaşlarımız mutlaka bize yardımcı olmak isterler. Ee, özellikle offroad aracı olan arkadaşlar mutlaka yardımcı olmak isterler. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Tesla'yı ilk aldığımız günlerde böyle uzun uzun listeler yapardık. Arabamızda olması gerekenler şunlar, bunlar, bunlar, bunlar diye. Şu anda arkadaşlar arabamızda olması gerekenlerin içinde bir tane de çeki halatı var. Mutlaka bunu ekleyin. Ee, umarım başınıza gelmez ama artık biliyoruz ki her bir kilometrede neredeyse bir kilowatt ve üzerinde arabamızı şarj edebiliyoruz. Bir arkadaşımız bize on dakika yardım ettiğinde işler gerçekten çok keyifli bir yere geliyor. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz, bu içerikleri beğendiyseniz lütfen kanala abone olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Çok keyifli videolar gelecek. Kendinize iyi bakın.